Biz biliyorsunuz Echomar Hastanesi olarak kalp merkezimizi açalı yaklaşık 3 sene oluyor. Bu 3 sene içerisinde kalp merkezimizde çok yol aldık, <clears throat> çok ilerledik. Zonguldak'ta iki tane kalp merkezi var. Yasa gereği de o kadar olabiliyor. Biri tıp fakültesinde var, biri bizde var. Ekibimiz çok iyi. Çok değerli hocalarımız var. Kardiyologlarımız olsun, kalp damar cerrahi hocamız Ali Kemal Gür hocamız olsun. Hemşirelerimiz, ameliyathane ekibimiz. Çok donanımlıyız bu konuda ve çok da iddialıyız. Sadece ameliyat değil, bunun ameliyat öncesi, ameliyat ve ameliyat sonrası bir ekiptir bu, bir kompledir, komplekstir. Ameliyathanemiz olsun, ameliyat aletlerimiz olsun, ameliyat sonrası yoğun bakım, servis bakımlarımız olsun. O konuda çok üst düzeyde olduğumuzu görüyoruz. Bundan dolayı da çeşitli yerlerden, sadece Zonguldak'tan değil, diğer komşu illerden de, hatta çok uzak illerden de Ali Kemal hocamıza hastalarımız geliyor özel ameliyatlarında olmak için. Bu da böyle bir vaka, tesadüfen bulunmuş, tesadüfen dedim, bir rutin kontrol sırasında bulunmuş bir tümör. Ben yaklaşık 40. Seneme giriyorum, 38 senelik doktorum. İlk defa gördüm. Ali Kemal hocamız bu tümörü gayet başarıyla, güzel bir ameliyatla çıkarttı. Kolay bir ameliyat değil. Kalbi açıyorsunuz, göğsü açıyorsunuz, alıyorsunuz. Herkesin yapabileceği bir ameliyat da değil. Ama Ali Kemal Gür hocamız, doçent hocamız bu konuda çok ehil, çok yetkin. Yaptığı bütün ameliyatlar aynı şekilde öyle. Diseksiyonlar, aort yırtılmaları, aciller vesaire. Hepsini hallediyoruz. Gece 1'de, 2'de, sabaha kadar süren ameliyatlarımız oluyor. Bu hastamızda da Mehmet Bey de hemşerimiz zaten. Ona biraz daha torpil geçtik. Biraz daha güzel yaptık onun ameliyatını. Daha çabuk iyileştirdik onu. Kendisine de çok geçmiş olsun diyorum. Ali Kemal Gür hocamızın da, doçent hocamızın da ellerine sağlık. Ameliyathane ekibimize, ameliyat ekibimize, ameliyattan sonra yoğun bakım ekibimize ve daha sonra da servisteki hemşire arkadaşlarımıza hepsine ben teşekkür ediyorum. Biz Echomar Hastanesi olarak bir yerlere geldiysek onların sayesinde, ekibimizin sayesinde geldik. Çünkü bu bir ekip işidir.
Kalp konusunda artık korkumuz yok. İnanın çok olağanüstü işler başarıyoruz. Hastamıza da geçmiş olsun diyoruz.
Hastamız Mehmet Eroğlu, 55 yaşında erkek hasta. Bize hastanemize geliş şikayeti, hastanın şikayeti yok. Hastanın bir genel check-up yapmak için hastanede bir ekokardiyografi sonucunda kalpte bir tümör tespit edildi. Yaklaşık 7,5 santimlik bir tümör tespit edildi. Hastanın hiçbir şikayeti yok. Şimdi bu tür hastalıklar çok şikayeti olmayan hastalıklardır. Kalp tümörlerinin belli bir şikayeti yoktur. Genelde farklı bir konu hakkında araştırma yapılırken fark edilen hastalıklardır. Hastamızda herhangi bir şikayeti yoktu. Nefes darlığı, çarpıntı, herhangi bir problem yoktu. Yalnız ekosunu yaptığımızda hastanın yaklaşık 7,5 santimlik bir kitlesinin olduğu, kalbin sol tarafında, atardamar tarafında bir kitlesi olduğunu tespit ettik. Ve hastayı acil bir şekilde ameliyat almayı planladık. Çok şükür ameliyatta problem yaşamadan kardiyak tümörünü çıkarttık. Hastamız şu an gayet iyi, taburcu olmayı bekliyor. Bu hastalık hakkında kısa bilgi verirsek, yaklaşık 1 milyon kişide bir görülen bir hastalıktır. Çok nadir görülen bir hastalıktır. Özellikle Ereğli'de ve Zonguldak çevresinde ilk defa yapıyoruz bu ameliyatı. Tabii daha önceki meslek hayatımda yaklaşık 25 tane bu tür hastalıklardan çıkarttık. Bu hastalıklar genelde %90 civarında iyi huyludur. Tabii biz patolojisini gönderdik. Patoloji sonucu 2 hafta içerisinde çıkacak. %80-90 civarında iyi huylu olduğunu düşünüyoruz. Görüntü bakımından iyi huylu olduğunu gördük. Hastamız çok şükür bir sıkıntısı yok. Taburcu etmeyi planlıyoruz.
Yavaş yavaş kalkabilirsiniz. Yastığınızı alın kucağınıza. Buna sarılın. Şöyle yürüyelim kapıya doğru.
Geliş sebebimiz iş yeri için, rapor almak için, evrak atmak için geldim. Sonra bu kalbimde şey gözüktü. Onu Ali Hocam'la beraber karar verdik. Öyle bir şey tedavi olduk yani. Şu an çok şükür Allah'ıma iyiyim.